Yozgat'ın Sarraflar Caddesi Ramazan ayının bereketiyle birlikte hareketliliğini sürdürüyor. Ramazan ayında yoğun ilgi gören tatlılardan biri de ekmek kadayıfı oldu. Sarraflar Caddesi'nde tatlı satışı yapan Vefa Çorbacısı'nın sahibi Emrah Erdoğan, Ramazan ayına özel olarak çorbacı dükkanını kapatarak ekmek kadayıfı satışı yaptıklarını belirtti.
Efendim ben Emrah Erdoğan, e, Vefa Çorba işletmecisiyim. E, Ramazan'da özellikle prensip gereği lok, e, çorbacıyı kapatıyoruz. Öncesinde de lokantalarımızı vesaire kapatıyorduk. E, dolayısıyla ekmek kadayıfı yapıyoruz. Bu yılda özellikle Afyon'da olup da e, Yozgat'ta olmayan vişneli ekmek kadayıfını ilk olarak ve orijinal vişneden yapmak kaydıyla yazınki vişnelerden e, dolapta dondurma sistemiyle efendime söyleyeyim yapmış bulunuyoruz. Çok da güzel talepler alıyoruz. Güzel ilgi alakalılar, özellikle Yozgatlılar.
Burada e, ram, şeyi vişneli kadayıfı nereden keşfettin?
Efendim Afyon'da özellikle, yani ben kapsamlı restorancıyım otuz yıldır yaklaşık. Yani Afyon'da bir sade ekmek kadayıfı kadar yapılan bir e, tatlı. Yani geç kalınmış bir proje hatta. Ben bu yıl sadece e, tezgahta tatlı olarak yapıyorum. Diğer yıllar e, toptan olarak farklı mekanlara yapıyordum Ramazanlarda. Bu yıl kendi tezgahımda ilk olaraktan Afyon'dan sonra vişneli ekmek kadayıfını yapma kararı aldık. Çok da e, ilgi ve alaka oldu. Çok memnunuz.
Peki Ramazan ayı sa- satışları nasıl yansıyor? Şu an Ramazan'dayız.
Efendim elhamdülillah ilk günlerde hava şartlarının çok soğuk olması nedeniyle e, biraz yavaştı ama şu an elhamdülillah güzel. Sonlarına doğru da gerek yabancı gerek efendime söyleyeyim şehir dışındaki misafirlerimizin de bayrama gelme şeyiyle daha da artacağını düşünüyoruz son haftaya yönelik.
Geçen yıllara göre artış veya azalma var.
Efendim dediğim gibi ben bu yıl tezgahta özellikle şey yapıyorum. İlk olduğu için ben çok gayet memnunum. Yani ben öncesinde de çorbayı da ilk yapmıştım ilikli kemik suyuyla. Şu anda da farkındalık olarak efendime söyleyeyim Afyon'dan sonra ilk Yozgat'ta yaptım. Bunun da belki istisna olabilirim. Elhamdülillah satışlarımız çok güzel.
Fiyatlar konusunda vatandaşlar ne diyor?
Efendim fiyatlarımız gayet makul. Vatandaşlarımızla fiyat konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü e, çevre ilçelerde bile ekmek kadayıfının bizden iki katı daha fazla olduğu söyleniliyor. Yani insanlar gayet e, fiyat konusunda hiçbir sıkıntıları yok. Gayet memnunlar efendim.
Burada olmak ve insanlarla iç içe olmak size ne ifade? Ne hissediyorsunuz?
Efendim e, Ramazan'da yani ben prensibim gereği gündüzleri kapattığım restoranımda sonrasında E, restoran camiasında bizim en büyük sosyalliğimiz yani misafirlerimizle ve tanıdıklarımızla e, sosyalliğimiz. O yüzden yani onlarla burada karşılaşıyor olmak, onlarla bir sohbet etmek, bir hayırlı iftarlar demek bile bize mutluluk veriyor. E, Ramazan çok güzel. Yani elhamdülillah diğer şehirlere vesaire e, bunlara rağmen ben e, dünyanın da farklı ülkelerinde çalışma imkanı buldum. Yani kırıntıları da olsa memleketimizde Ramazan havası yaşanıyor elhamdülillah.
Ramazan'da iş yapmanın en güzel yanı ne?
En güzel yanı dostlarla sohbet etmek. Onlarla e, samimi bir şekilde efendime söyleyeyim dertleşebilmek ve bu e, manevi atmosferi hep birlikte yaşamak.
Teşekkür ederim efendim.
Efendim ben teşekkür ederim. Allah sizden razı olsun. Bizlere efendime söyleyeyim e, ön ayak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.